Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Bugün uykusuzluk çekenler için muhteşem bir E F T çalışması yapmak istiyorum. Uykusuzluk önce duygusal olarak e, neden kaynaklanır? Bunu bir anlayalım ve kendinizi bir bakın, bende bunlar var mı diye. Benim söylemediklerim de olabilir. Onları da siz bulun dostlarım benim. Eğer bir konudan dolayı derin suçluluk duygusu yaşıyorsanız ve kafanızdan bir türlü bunu atamıyorsanız gerilirsiniz ve uyuyamazsınız. Ya da olası tehlikelere karşı duyulan tepki, kendinizi güvende hissetmezsiniz yaşadığınız herhangi bir olaydan dolayı. Uyursam güvende olmam düşüncesi e, bilinçaltınıza e, kazınmışsa, kararsızlıklar yaşıyorsanız, çelişkiler yaşıyorsanız normal hayatınızda ya da yarım kalan işleriniz var. Bu işleri bitirmek için sürekli ger- gerginseniz, sürekli bunu düşünüyorsanız nasıl yaparım, ne ederim diye, gecikmişlik duygusu yaşıyorsanız, uyursam gecikirim diye düşünceye e, kapılmışsanız, yani kısacası stresli bir yaşamınız varsa ve bu söylediğim e, duygusal problemleriniz de varsa, yani suçluluk duygularınız, güvensizlikleriniz, büyük acı ve kayıplarınız, kararsızlıklarınız, çelişkileriniz, yarım kalan işleriniz ya da gecikmişlik duygusu yaşıyorsanız, buna siz kendiniz de kendi özel yaşantınızda olanları ekleyebilirsiniz dostlarım benim. Buradaki bilinçaltı kaybı, uyursam güvende olmam, uyanık kalırsam güvende olurum. Böyle bir inanca sahip olduğunuz için geceleri yattığınızda beyniniz sürekli çalışır. Sorunları çözmeye çalışır ya da içinden nasıl çıkarım e, sorusunun yanıtını bulmaya çalışır ve bu durumda uyuyamazsınız. Ama uyumak bizim beynimizi dinlendirir, daha sağlıklı düşünmemizi, kararlar alırken daha doğru kararlar almamızı sağlar. Bu yüzden bu sorunu mutlaka çözmemiz lazım.
Uykusuzluk problemi çeken arkadaşlar şimdi karşıma gelsin. Birlikte bu muhteşem çalışmayı yapalım ve bu sorunlarından kurtulsunlar. Kendilerini rahatsız hissettikleri zaman ya da uyuyamadıkları zaman bu E F T çalışmasını yapabilirsiniz. Ya da yirmi bir gün boyunca bunu yapın ve bu sorunu çözün. E, kökten çözün. Ya da e, bir puan verin. İşte şimdiki durumunuz yüzde yüzdür. Bu çalışmayı yaptıktan sonra giderek rahatlayacaksınız. Derecesi düşecek ve bu derece sıfırlandığı zaman bilin ki bu sorun çözülmüştür dostlarım benim. Bunu da zaten yaptınız, düştü, sıfırlandı gibi görünebilir. Gece yattınız, rahat uyudunuz ya da yüzde elli daha rahat uyudunuz. Ertesi gün o yüzde elli içinde çalışın ki giderek bu problemi çözesiniz. Benim aziz dostlarım, hiçbir şey zor değil. Bunların duygusal e, olarak ya da inançlarını biz bulduğumuz zaman, kendimizdeki nedenini bulduğumuz zaman bunları kabul edip bunları çözmek, E F T ile yapacağımız muhteşem bir çalışmayla bundan kurtulabiliriz. Evet dostlarım benim. Şimdi benimle birlikte bir yere oturun. Beni karşınıza alın ve benim yaptıklarımı, söylediklerimi yapın. Uygulayın. Göreceksiniz ki bu problem kısa bir zaman sonra sizden tamamen çıkmış, gitmiş ve rahatlamış olacaksınız. Evet, ben uykusuzluk yaşıyorum. Geceleri uyuyamıyorum. Uyursam güvende olmam. Uyanık kalırsam güvende olurum. Bu düşünce kalıbıma rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Suçluluk duyuyorum. Yaptıklarımdan suçluluk duyuyorum. Kendimi güvende hissetmiyor, hissetmiyorum. Uyursam, derin uyursam güvende olmam. Gelebilecek tehlikelere karşısında kendimi koruyamam. Benim kararsızlıklarım var. Çelişkilerim var. Bu yüzden onları düşünmekten uyuyamıyorum. Bu uykusuzluğa rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Benim yarım kalmış işlerim var. Onları çözmezsem güvende olmam. Bu yüzden uyursam güvende olmam. Gecikmekten çok korkuyorum. Uyursam gecikebilirim. Bu düşünce kalıbına rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben geceleri uyuyamıyorum.
Ben uykusuzluk çekiyorum. Bu uykusuzluğa rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Uzun zamandan beri geceleri uyuyamıyorum. Kıvranıyorum, kıvranıyorum ama uyuyamıyorum. Buna rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Ben geceleri uyuyamıyorum, geriliyorum. Yatakta bir ora bir bura dönüp duruyorum. Bu uykusuzluğa rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Ben geceleri uyuyamıyorum. Bu uykusuzluğa rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Uyursam güvende olmam. Uyanık kalırsam güvende olurum. Bu düşünce kalıbıma rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Gözler. Ben geceleri uyuyamıyorum. Bu uykusuzluğa rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Uyursam güvende olmam. Uyanık kalırsam güvende olurum. Bu düşünce kalıbına rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kendimi çok seviyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hayatımın kaptanı benim. Patron benim. Ben ne istersem o olur. Sevgili sürüngen beynim, şimdi sana güvende olmak için yeni kararımı bildiriyorum. Ben geceleri derin uykuya dalar, rahat ve mışıl mışıl uyursam güvende olurum. Dün geride kaldı. Yarın yeni bir gündür. Ve ben geceleri rahat uyursam yeni güne daha dinç, daha enerjik uyanırım. Şimdi uykunun kucağında güvendeyim. Şimdi uykunun kucağında güvendeyim. Her yeni gün hayatıma yeni kapılar açıyor. Hatalarımı telafi edip yeniye yelken açıyorum.
Kendimi affediyorum. Hatalar öğretmendir. Yeniden tekrarlamam. Onları tecrübelerime katarım. Bu yüzden bütün suçluluk duygularına şimdi son veriyorum. Geleceğin huzurunun tohumlarını şimdi ekiyorum. Rahatım. Derin derin uyuyorum. Mışıl mışıl uyuyorum. Hiç uyanmadan sabaha kadar dinleniyorum. Ben uyurken de güvende olduğumu biliyorum. Güvende olduğumu kabul ediyorum. Güvende olduğumu kabul ettiğim için kendimi takdir ediyorum. Ben şimdi mışıl mışıl geceleri uyumayı seçiyorum. Ben geceleri yatağa yattığım zaman derin ve mışıl mışıl uyumayı seçiyorum. Uykunun kucağında güvendeyim. Ben uyurken de güvende olduğumu biliyorum. Uyurken de güvende olduğumu kabul ediyorum. Artık rahat rahat uyuyabilirim. Huzur içinde uyuyabilirim. Uykusuzluk sorununa son veriyorum. Sonunda olması gerektiği gibi. Artık geceleri rahatça mışıl mışıl uyurum. Sabahları dinlenmiş, rahat, huzurlu, enerji dolu kalkarım. Bu da beni başarıdan başarıya götürüyor. Sonunda olması gerektiği gibi mışıl mışıl uyuyorum. Ve ben özgürüm. Ben özgürüm. Ben özgürüm. Ben özgürüm. Ben özgürüm dostlarım benim. Ben özgürüm. Ben özgürüm. Ben özgürüm. Ben özgürüm. Oh be! Rahatladım. Huzur buldum. Evet dostlarım benim. Bu çalışmayı yapın. Uykusuzluk probleminizi rahatlıkla çözün. Şarkınızı da söyleyebilirsiniz. Bugün dünden daha huzurluyum. Bugün dünden daha rahatım. Bugün dünden daha güvendeyim. Bugün dünden daha huzurluyum. Bugün dünden daha enerjiyim. Güvendeyim, güvende. Şükürler olsun Allah'ım. Şükürler olsun Allah'ım. Şükürler olsun Allah'ım. Oh be! Evet dostlarım benim. Bu çalışmayı Yapın, mucizeler sizinle olsun. İyileşmeyi ve öğrenmeyi tüm içtenliğinizle isteyin. İlk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız, videolarımı paylaştınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın. Dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.